Ay çok fenaymış burası hanımım. Çıldırmıştır bizimkiler.
Ne yapalım, kendileri istediler. Ben o kadar söyledim gelin Gülizar'a diye ama...
Ay vallahi ben bile beş dakika kalmam burada yani. Burada kalıyorlarsa hakikaten büyük bir inat söz konusu. Siz bunları nasıl ikna edeceksiniz?
Bir güzel sürtmüştür burunları. İki hıkmık ederler, iki naz ederler. Sonra düşerler peşime gelirler. Sen merak etme, ben razı ederim onları.
Ay İnşallah.
Tuğrul. Ya ben bunu yapamıyorum oğlum. Bir baksana şuna. Kim o?
Sen dur. Babaanne?
Bir halinizi sorayım dedim.
İyi akşamlar.
Mine yok mu?
Yok, dışarı çıktı, hava almaya gitti. Gelecek birazdan.
Ya siz burada üşümüyor musunuz? Buz gibi burası.
Biz iyiyiz büyük hanım. Sağ olun bizi düşündüğünüz için.
Ya gelin gidelim Gülizar'ın evinde kalalım, orada hepimize yer var. Hem Gülizar da çok istiyor sizi misafir etmeyi. Biz aileyiz. Böyle zamanlarda birbirimize kol kanat gereceğiz.
Güzel güzel yemekler de var. Yıkanırsınız da. Hem öyle sıradan evde değil ha. Çok güzel manzarası var hocam.
Gerek yok. Böyle iyi. Ayrıca bir yere gidecek olsak kardeşim Nazan'a gideriz.
Nazan'ın o ev elden gitmedi miydi?
Eniştemin yanına geçtiler. Kimsesiz değiliz yani. Ayrıca bizim ahbaplarımız var. İstersek onların yanına gidip kalırız. Gülizar'a kalmadık.
Ya enişten sokardı seni eşiğinden. Ya ahbaplarının hepsinde iyi gün dostu olduğunu sen benden daha iyi biliyorsun. Gülizar sizin aileniz. Tuğrul, oğlum o senin küçük kardeşin. Yabancın mı? Hadi kırın inadınızı da gidelim buradan.
Ne yapayım babaanne? Annem mi çiğneyim? O neredeyse biz de onun yanındayız.
İyi o zaman kalın burada da aklınız başınıza gelsin.
Bizim aklımız başımızda büyük hanım. Konuşacak hiçbir şey yok. Ölsem de o uğursuzun evine gitmem.
Gün gelir o burun da o dik başında eğilir.
Rahmetli annem derdi ki, boşuna insan hamuru demezler. Çünkü hamura şekil verilir. Bedenden nefes gidene kadar bütün insanlar değişir. Yeter ki karşılarına doğru sınavlar çıksın. Ama görüyorum ki sen o sınavı da geçemeyeceksin gelin hanım. Ana olup evlatlarınla kardeşlerini kaynaştıracağına burnunun dikine dikine gidiyorsun. İyi o zaman. Ne haliniz varsa görün.
Geçici. Geçici bunlar. Hepsi geçici.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.